Evet, elli abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Artık sıradaki hedefimiz yüz abone. Şimdi yüz aboneye kadar ne gelecek? Ne tür videolar gelecek? Kanalın gidişatı ne olacak? Bundan kısaca bahsedeceğim yani. Bundan sonra artık yayınlara başlamayı düşünüyorum. Çünkü elli abone geçtik, artık yayın özelliğim açıldı. Artık yayın yapmayı düşünüyorum. Ayrıca yeni oyun içerikleri de gelecek. Belki vlog da gelir ama onun kesin olduğunu söyleyemem. Yeni shorts videoları da gelecek. Değişik değişik. Sürekli mesela Brawl Stars'ta çok fazla şey shorts var. Artık o fazla şeyleri yani her şeyden eşit olmaya çalışacak. Evet yani. Bir dakika olmuş video. Sonra başka ne yapabiliriz? Aynen, Kick'ten falan yayın yapmayı da düşünüyorum. Ayrıca TikTok'tan da artık video paylaşmayı düşünüyorum. Onları da takip etmeyi unutmayın. Şu an Kick'in şeyini oluşturamadım ama TikTok hesabım var. Onu da açıklamaya koyarım. Neyse, elli abone için teşekkür ederim. Yeni videolar gelmeye devam edecek. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.